Tarihi Yapı ve Eserler serimizin ilk bölümünde bin üç yüz doksan dokuz ile bin dört yüz yılları arasında Bursa'da yaptırılan Bursa Ulu Camii'nin tarihçesini ve özelliklerini konu alacağız. Bursa Ulu Cami, Osmanlı Sultanı birinci Bayezid tarafından bin üç yüz doksan dokuz yılında Niğbolu Seferi'nden dönüşünde verdiği emir ile inşa ettirilmiştir. Mimarı kesin olarak bilinmemekle beraber, Ali Neccar ya da Hacı İvaz Paşa tarafından inşa edildiği düşünülmektedir. İnşasından kısa bir süre sonra Yıldırım Bayezid'in Ankara Savaşı'nda esir düşmesinin ardından Timur'un Bursa'yı işgali sırasında ve Fetret devrinde Karamanoğlu Mehmed Bey'in Bursa kuşatmasında cami, dış cephelerine odun yığılarak yakılmaya çalışıldı. Bu yangınlar sonucu dış cephe kaplaması tahrip oldu. bin beş yüz on yedi yılında Yavuz Sultan Selim tarafından Mısır'ın fethi ve hilafetin Osmanlı'ya geçtiği dönemde getirilen Kabe-i Şerif kapı örtüsü, padişah tarafından Ulu Cami'ye hediye edildi ve minberin soluna asıldı. bin dört yüz doksan dört, bin beş yüz üç, bin beş yüz elli bir, bin beş yüz altmış üç, bin beş yüz altmış yedi, bin beş yüz yetmiş iki, bin beş yüz seksen üç, bin altı yüz yetmiş, bin yedi yüz otuz iki, bin yedi yüz otuz yedi, bin yedi yüz kırk, bin yedi yüz kırk iki yıllarında tamir edilen cami, en kapsamlı onarımını bin sekiz yüz elli beş depreminden sonra görmüş, dokuz yüz yedi bin beş yüz kuruş harcanarak bin sekiz yüz altmış iki yılında yeniden ibadete açılmıştır. Bursa Ulu Camii'nin sert ceviz ağacından kündekari tekniği ile yapılmış minberi, Hacı Abdülaziz oğlu Mehmed isimli bir sanatkar tarafından yapılmıştır. Selçuklu oyma sanatından Osmanlı ahşap oymacılığı sanatına geçişin önemli örneklerinden biri olan bir minberdir. Caminin iç mekanında, yirmi kubbeli yapının ortasındaki üstü açık kubbenin altında yer alan şadırvan, Ulu Cami'nin dikkat çekici özelliklerinden biridir. Selçuklu yapılarında yaygın olan tepe açıklığı ve altında havuz yer alması geleneğinin bir devamı olan bu özellik, camiyi Selçuklu geleneğine bağlar. Şadırvanın altında bulunduğu açık kubbe günümüzde cam mekanla kapatılmıştır. Aynı zamanda cami iki kubbeye sahiptir. Bursa Ulu Cami, Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde yer almaktadır ve UNESCO tarafından koruma altına alınmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.